Kızım ne yapıyorsun?
Evet.
Elif Sinem mi izliyorsun anneciğim?
Evet, evet.
Sen ablanın saçlarından mı istiyorsun yine?
Evet, abla.
Elif Sinem'in saçları gibi mi öreyim ben de senin saçlarını?
Hayır. Bak, hayır.
Ay onun saçları çok güzelmiş ama kızım ben yapamam ki. Onun annesi çok güzel yapmış.
Ya.
Ben senin saçlarını nasıl yapacağım?
Ya.
Yapabilir miyim sence?
Aya bak.
Evet, malzemelerimiz var arkadaşlar. Acaba ben de Elif Sinem'in saçı gibi yapabilir miyim Ela'nın saçını?
Ben, ben, ben büyüdüm.
Sen kendin mi yapacaksın?
Aya.
Emin misin kızım? Gel bir bakalım bir.
İn.
Onun saçı nasılmış?
İyi.
Ay çok güzel onun saçı. Annesi çok güzel yapmış.
Aya.
Değil mi?
He.
Kızım senin o kadar tokan var mı? Evet, senin de rengarenk tokaların var. Ela'ya bir de saçları acımasın diye saç spreyiyle aldık. Değil mi Ela?
Aa.
Tarağımız da var. O zaman bir deneyelim mi kızım?
Ay, ben, ben, ben,
Hadi deneyelim anneciğim. Birazcık zor ama deneyelim, tamam mı?
ben,
Hadi bakalım. Sen kendin mi yapacaksın önce? Dur anneciğim. Bir önce spreyi sıkalım saçına. Hı. Tara bakalım saçını. Dur, onunla acıyabilir. Bak şununla tarayalım. Şununla hiç acımaz.
ben,
Arkadaşlar Ela saçını tararken birazcık ağlıyor.
aya,
Ama şimdi yapamıyorsun anneciğim, ben yardım edeyim sana.
ya,
Hadi bakalım birazcık yapalım, öyle gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar biz ilk aşamasını yaptık saçın. Devamı da gelecek şimdi, diğer taraflarına böyle alta doğru gideceğiz rengarenk. Aynı Elif Sinem'in saçı gibi olacak. Sizce güzel olacak mı? Hadi devamını getiriyoruz. Arkadaşlar biz bitirdik Ela'nın saçını. Bakın Elif Sinem'in saçına benziyor. Şimdi ablasının saçıyla aynı olmuş mu Elif Sinem'in saçıyla?
Benzemiş.
Bakın. Bence benziyor. Tabii Ela'nın saçı biraz daha az ve küçük olduğu için bu kadar oldu. Ela yaklaşsana kızım. Ben güzelce bir çekeyim saçını. Arkadaşlar sizce olmuş mu, benzemiş mi? Bence benzedi ya. Bakın. Ama Elif Sinem'in saçları çok uzun ve daha fazla. Elif Sinem çünkü büyük abla.
Ben de büyük.
Evet, benim kızım da büyüyünce aynı öyle olacak saçları. Ve öyle yapabileceğiz. Bak yan yana durun kızım. Bence benzedi.
Bakayım. Bence benzedi kızım. Oldu. Tamam mı?
Ama.
Sen beğendin mi peki saçını Ela? Hoşuna gitti mi? Elif Sinem'in saçı gibi oldu mu?
Oldu.
Oldu. Bence de oldu.
Ama sen gözüne
Gözüne sıkabilirsin. Birazcık tehlikeli küçüklerin kullanması. Hı.
Bu da.
Tamam. Gel bakalım, dur. Bir de tarayalım üstünden. Acımayacak, acımayacak, tarayacağım. Ela tarağın da çok güzel senin.
Ama ama.
Pembe, evet.
Bebek.
Dur.
Bu da bebe.
O da Egemen'in mi? Sen mi verdin Egemen'e onu?
Bu da bu benim büyük. Bu da bu.
Evet. Bu büyük olduğu için senin, o küçük olduğu için Egemen'in. Evet anneciğim. Tamam, saçların da çok güzel oldu anneciğim. Aynı Elif Sinem'in saçını yaptık biz arkadaşlar. Yorumlara yazın, beğendiniz mi?
Gule gule.
Elif Sinem'in saçına benzemiş mi? Her şeyi yazın, tamam mı?
Gule gule.
Hoşça kalın.
Gule gule.